Başlat.
Başlattım.
Bir de bir şey diyeceğim. Ne olur ilk geceden Cem'i öldürmeyin. Yazık şu çocuk bir oyun oynasın.
Ki ben bu sefer muhtarlık oylamasında Cem'e oy veriyorum.
Ben Cem'le zaten el ele tutuşup yarınlara doğru akmak istiyorum.
Ben de.
Tamam, Cem'e
Aa ilk sen de ölmezsin ya.
Aynen öyle.
Aliço'yu asalım bence.
İsa'yı asın artık.
Wow, peki. Peki.
Ya bırak yeter yeter.
Bu arada bir kişi kaldı oy vermeyen.
Pembe oy vardı.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz efendim.
İstediğim bir rol gelmedi şu oyunda ya.
Mikrofonla gezdirdin bizi şu an.
Özür dilerim.
Biraz da koluma sürteyim.
Bayağı öyle yapıyordum bu arada.
ASMR yapın.
Oh.
Kulaklarına yaklaşıyorum.
Tamam, devam ettirme ne olur.
Bu arada 6,5 saat olmuş yayın maşallah. Gene bana pasif rol geldi ya. Pasif rol geliyor bana ya.
Efendim hoşlar geldiniz. Hoşlar geldiniz. Aa, Holy shit.
Kim elledi lan Hangi kindar yaptı bunu?
Ben şu an Serkan'dan şüphelendim.
Devletin polisine bıçak çekildi arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Peki öncelikle infosu olan var mı aranızda? Onu bir öne çıkaralım.
Tolga galiba.
Tolga yanıyor.
Yok mu?
Cem yanıyor ya.
Millet yanıyor, görmüyor musun?
Cem şimdi öğretmen olduğu için ben, ben, ben dememizi bekliyor büyük ihtimal.
Peki ben aynı taktiği uyguluyorum bu arada. Ben 5. sınıflara falan da giriyorum. Herkes susuyor böyle.
Oha.
Ondan sonra suçlunun kim olduğunu buluyoruz yavaş yavaş.
Space'e bastık. Space el parmak kaldırma gibi düşün.
Heh, Purple bir başla bakalım. Nedir infonuz? Ne yaptınız gece?
Benim infom yok ki, ben basmıyordum.
Tolga'nın ve Aliço'nun var sevgili Cem.
Köfteci Batuş hoş geldin.
Muhtar Bey kendinize gelin lütfen.
Batuş mu geldi?
Tolga söyle Allah aşkına hadi <laughs> başlayın artık söyleyin.
Tolga Bey buyurun.
Şöyle bir bilgim var. Sevgili Muhtar Cem, bugün evine birileri geldi mi?
Evet. Uğradılar ve geri gittiler. Geldikleri gibi giderler.
Anladım.
Sana bir uğramışlar abi.
Çok kötü niyetli biri gelmediğini düşünüyorum.
Sanırım evet. Olsaydı şu an aranızda yine olmuyor olurdum bölüm birden.
Ben gelen kişinin rengini gördüm. Teşekkür ederim.
Okey. Teşekkür
Elina, hoş geldin.
Bence burada Cem ölüyor diye biri doktor gitmiştir bence ona. Cem ölüyor diye sürekli.
<laughs> Olabilir.
Bu arada olabilir biliyor musun?
Sevgili Nord 91 hediye gelmiştir sana abonelik. Hoş geldin.
Cem sen görüyorsun bu arada sana kim ne için geldi yanda. Liste var ya.
Rolü görür sadece, şeyi görmez.
Rolü görüyor işte.
Tamam. Şu an fark ettim ben.
Paylaşmak istemiyordur.
Çocuk oynayamadığı için.
Ama kimin geldiğini görmedim zaten.
Tabii bilmiyor böyle şeyleri.
Aliço da Fener'e döndü yavrum. Bir konuşsun ya.
Buyurun efendim. Buyurun.
<laughs>
Aliço Bey buyurun.
Sağ çekti cer gibi.
Merhabalar, merhabalar efendim.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Akşam GBT'me bakıldı tekrardan. Evdeydim. Bir sıkıntı yok. Askerliğimi daha yapamadım ama okuyorum. O da GBT'de çıktı zaten. Bunu belirtmek
Biz de yakalanmıştık.
Acaba şikayet etsem seni asker bürosuna.
Okuyorum ben, okuyorum.
Yani hiç umurumda değil vallahi.
<laughs>
Başka söz almak isteyen var mı?
İyi, o zaman
Bu arada şimdiye kadar hiç dedektif infosuyla bir şey yapmadık.
Atlamaya geçebiliriz istiyorsanız.
Lütfen gerçekten bir dedektif infosuyla bu sefer bir oyun gidelim ya. Merak ediyorum. Varsa dedektif aranızda.
Ne olur atlayın.
Ya dedektif varsa da ilk turdan kendini
Yok yok, zaten yem attım öyle de bir şey yapmak için, tepki için.
Niye öldürmek için?
Neyse Cem asıl ölmediği için Cem'e oy veriyorum ben asılsın diye.
Süpersin ya. İşte bu.
Kötü dedektif
Beklediğim tepki buydu benim ya.
Var geçen anda kötü dedektifte.
Dedektif var.
Ha.
Andik.
Abi bir dakika.
Ya, Chat'te oyunu bilen kim var ya?
Basamadım. Özür Özür dilerim.
Ben bir şey sormam lazım da objektif birisine <laughs> sormam.
Buyur buyur sen sor, bir şey olmaz.
Direkt chat'e yaz bu arada. Chat'te İrem var, Melisa var. Yani gördüğüm birkaç kişi var. Onlar oyunu biliyorlar. Direkt oyunu
Tamam.
Yayın açık bende ama ben chat'e bakmıyorum.
Demek ki suçluymuş arkadaşlar.
Rahatlıkla sor yani.
Ben de
Sevgili Nemorant'ı asalım. Böyle demek katil infosu soracak.
İki kişi oy ver, bir kişi oy vermedi. Kim vermedi? Lütfen atlaya bassın.
Ben oy verdim.
Alalım.
Pardon ben şey yapmamışım.
Yani chat'e yaz Didem sana şey yaparım.
Oo Serkan.
Ay pardon, ses çekiyorsun.
Tek başıma çok sıkılıyorum.
Ben de. Gel bir poker oynayalım.
Köye bak, mezarlığında tek kişi var.
Bu arada hatam olursa affola ha.
Burak çok hızlı
Tekrardan söylüyorum bakın.
<laughs> Sadece sabah böyle yanıp sönenlere söz vereceksin Cem. O kadar.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi bir şey diyeceğim, ben hayalet değil miyim? Niye yürüyerek gidiyorum ya?
Hayaletler yürüyor evet ya.
Allah da hepinizi kahretsin.
Hamza hoş geldin.
Oh.
Benim sesim size geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Aa bomba.
Oh,
Geliyor.
Aa.
Ya patlamadık.
Ne buyurun.
Ben şöyle söyleyeyim, mutfaktayım, benim bilgim yok. Evdeydim gecede, haberiniz olsun.
Okey. Laro?
Ben Nemorant.
Evet.
Nemorant.
Bir şey diyeceğim.
Nemorant az önce söz verdim.
Hande.
Buyurun.
Laro dedi, Laro.
Yok, önce Nemo'ya verdim, sonra Laro'ya vereceğim.
Dedi.
Bir şey diyeceğim. Nemorant değildi o konuşan. İsa'ydı. İsa söz almadan konuştu. Nemorant bir kadın.
Hayır,
Benim
Bu
Arda arda herkes sesini karıştırıyor.
Kim konuşacak?
Yazıklar olsun. Ben
Nemorant buyurun.
Bir şey diyeceğim. Bence herkes sussun, konuşmak isteyenler Space'a bassın, ona göre söz veririz.
Nemorant söz sizde, buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba, Didem ismi. <laughs> Şunu söyleyeyim. Ben kendimi korudum gece ve birisi gelip beni öldürdü.
Yanda
Tabii korumam olduğu için de öldüremedi.
Sen Survivor claimliyorsun şu an anladığım kadarıyla.
Evet, aynen.
Yanda kuru kafa işareti falan var mı? Yani artı işareti var mı? Yoksa senin kalkanın yanında çarpı işareti mi var?
Benim bu gece için mi soruyorsun, bir önceki benim chatte sorduğum soru.
Bu gece için Bu gece için
Bu gece için ben kalkanı koydum. Daha sonra birisi geldi. Kuru kafa oldu. Sonra o gittikten sonra da ben çıkıp kalkanı çıkarttım.
Anladım, tamam. Biri seni öldürmeye gelmiş o zaman. Evet.
Evet. Aynen.
Buyurun Laro.
Tamam.
İsim neydi bu arada?
Serkan ben.
Serkan. Buyurun Serkan.
Ben Hande'ye küçük bir soru yöneltmek istiyorum. Hande, bu gece eve biri geldi mi? Evine.
Evet, geldi. Ben evden çıkmadım gene bugün.
Kendisi bir polis miydi? Kendisi bir polis miydi?
Evet.
Tamamdır. Hande'yi ben tuttum. Tahminimce safe. Ama gerçi bir kill çıktı değil mi şu anda?
Evet,
bir de ama Nemo'ya da giden var. O zaman şey.
Bir kişi bir kill çıkıyor.
Ya Hande safe büyük ihtimal. O yüzden onu söylemek istiyorum.
Okay. Başka söz almak isteyen var mı? Geceyle ilgili bilgisi. Tolgacığım buyur.
Ben öksürmeye gidiyorum.
Bana gece kutlu biri geldi. Beni kutsadı ve geri gitti.
Okay.
Yani öldün mü?
Yok, ölmedim. Sadece boş durduk yere kutsal su atıldı üstüme.
Info yoksa o zaman atlaya basalım.
Buyurun.
Ben atladım.
Ben de atladım.
Tamam. Atlaları alalım.
<laughs>
Hemen geliyorum. Mutfaktan koşuyorum şu anda.
Bir kişi. Ha, İsa'ymış o zaman.
Koştum, geldim özür dilerim.
Bir kişi be, bir kişi.
Ben gene Cem'e veriyorum oyu.
Süpersin ya. İşte bu beklediğim olay.
Bu böyle bir şey değil. Bu böyle bir şey değil.
Aa, bombacı ölmüş.
Oho.
Kahve yaptım ama ne yapayım?
Good morning sunshine öncelikle. Chat, siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hande'ye çeşitli iftiralar atılıyor chatte ve hepsinin doğru olduğunu düşünüyorum.
Hayda.
Hande ile ilgili henüz iyi bir şey söyleyen yok chatte.
Ne deniyor? Ben hemen doğruluğunu ispatlayayım.
Gelme. Gelme.
Nick'ini okuyamadığım arkadaşım hoş geldin.
İsa geğirerek can veriyor.
Geğirmedim.
Öldüm bu arada.
Yaptım ya. <laughs> Geğiriklim çıktı, özür dilerim ya. Özür dilerim. Yapayım dedim de.
Bir şey diyeceğim. Hangi pislik beni öldürdü? Ben çok üzüldüm öncelikle.
Ben de bıktım bu arkadaşlar. Hep bana bu rol geliyor oyun başından beri.
Ben de güzel
Sabah beri şu rol geliyor ya.
Ben de güzel Gaye'ye heal basmaya gidiyordum.
Birazdan sıfırlarım şeyi.
Allah'ın cezaları.
Tekrar yeni roller eklerim, o zaman değişiyor.
Sen ne güzel işte kahveni rahat iç diye yapmışlar.
Tolga, buyur.
Sen yaptın o zaman.
Buyur canım.
Gece sana kim geldi?
Gece bana kimse gelmedi.
Yalan söylüyorsun.
Şaka maka 6,5 saat yayın yaptık ya.
O zaman ben evde değildim.
Harika savunma.
Bir şey deme, bu benim duyduğum en iyi savunma olabilir.
Gece sana kırmızı renkte birinin gelmiş olması lazım. Ben deli miyim lan yine yoksa?
Yani bilmiyorum.
Ya yeter artık Tolga ya.
Kapıyı çaldıysa duymadım.
Cem, beni doğrula lütfen, deli çıkmayayım yine.
Şimdi kim neymiş?
Kesinlikle doğruluyorum efendim. Aliço tam bir yalancı, lanet bir yalancı olabilir.
Lara, kırmızı polis.
Hayır bir dakika, bir saniye.
Hande dedektif gene.
Cem gözcüyse eğer Aliço görmüyor.
O da Survivor.
Ben gözcüyüm.
Yok abi, ben dedektif olarak gittim.
Cem'in rolleri açık etmesi lazım.
Tam dedektifse de görmüyor bu arada.
Cem eğer rolleri açık etmezse olmazmış.
Görüyor mu?
Ben gözcüyüm bu arada. Aliço'nun kırmızı renkte birinin geldiğini gördüm bu arada.
Cem'in inceleme yapmış olması lazım.
Yok, geldiğimi gördü ve tepki verdi şu an. Bayağı mikrofondan tepki gördük kendisinden.
Şöyle, ben kendimi savunayım o zaman. Ben yeşil bir tuzakçıyım ve Tolga'yı korumak adına yanına giderken başka birinin tuzağına takıldım. Dedim bir daha da koruyanı diyerek evime geri döndüm ama Cem'i görmedim.
Yani ya ben deliyim ya Aliço deli.
Ya da ben deliyim.
Ya ben deliyim ya Aliço deli.
Ya da hepimiz deliyiz.
Fazla 3 dakika geleceğim.
Ben oyumu Aliço'nun şu an işi kıvırma derecesinde olduğu düşünerek...
Ben bir şey sormak istiyorum. Bir dakika. Hemen soracağım.
Buyurun efendim.
Hemen bir soracağım. Bir dakika.
Sonra Tikus sana vereceğim sözü.
Ah be, soramıyorum. Neyse tamam.
Peki Tikus buyur.
Bu arada ben bu noktada Aliço'yu doğruluyorum. Bugün Tolga'nın oraya tuzağı ben attım. Aliço büyük ihtimal benim tuzağıma yakalandı. Tolga'yı kuralım derken.
Aliço gene
Peki oyunda şöyle bir mekanik var mı? Siz başka bir eve giderken birinin sizin eve gelip görmeme ihtimali var mı?
Bu arada-
Onu bilmiyorum ben.
Öyle değil de yani bazı rolleri evine gelse dahi görmüyorsun. Gözcü ya da dedektifi görmüyorsun.
Gözcü dedektifi görüyorum peki.
Gözcü dedektifi görebiliyor. Gözcü diğer gözcüyü de görebiliyor bildiğim.
Okey tamam, ben kırmızıyı gördüm. Hatta ilk gecede Cem'e doktor gitti.
Oyun için info vereyim.
Tamam.
Gözcü bütün gelenleri aynı şekilde görüyor. Hepsini eve girerken görüyor.
Peki bir şey soracağım.
Hatta giden doktorun rengi de turkuaz.
Tamam, Sen şeyciydin
Görkem hoş geldin.
Serkan.
değil mi?
Nasılsın Görkem?
Ben tuzakçıyım abi. Yeşil tuzakçıyım.
Tuzakçı. Cem ne görmüştün sen Aliço'da?
İki tane tuzakçı gördüm.
Yani olmamam imkansız bence.
İki tane tuzakçı, biri iyi biri kötü demek bu arada.
Bunun için doğmuşum.
Yes, evet.
İyi çok şükür ya. Ekip olarak şey oynuyoruz işte. Feign oynuyoruz bakalım. Şey yapayım. El bakalım yani bayağı da saattir yayındayız. Bakayım 7 saate yaklaşmış ya. 5'te başladım yayına. Bugün iyi kaptırıyoruz valla. 1'e kadar falan gideriz herhalde. Yarın da böyle yapacağım. Hafta sonları böyle uzun yayın. Keyif aldığım uzun yayın yapacağım Görkem. Şey ya Görkem. Galiba bu Icarus'u ben şey yaptım. 40 levelden sonra talent point'i gelmiyor. O yüzden yeni karakter açacağım ben galiba Görkem. Ben talent point'ler hep gelir diye kafama göre dağıttım. 40 levelden sonra daha talent point gelmiyor. Tek point geliyor. O talentlara dağıttığım puan gelmiyormuş. O yüzden yeni karakter açabilirim. Eğer şey yapmazlarsa, oyuna sıfırlama getirmezlerse. Talentları sıfırlama getirmezlerse. Yok 40 levelden sonra daha talent point gelmiyor. Ona göre dağıtman lazım. 40 levelden sonra sadece tek teknoloji ağacındaki puanlardan geliyor. O talentlar gelmiyor. Mesela 15'sin, ben 43 falanım. Büyük ihtimalle yeni karakter açacağım. Çünkü şey yani ben düzgün dağıtmadım puanları. Nasılsa gelir diye böyle rastgele dağıttım. O yüzden oyun içi eğer update'le bir tane gelmeyecekse sıfırlama, mecburen yeni karakter açacağım. Şimdi Hande gene kötü dedektif. Aynen. Ben hep support kısımları doldurdum aslında. Ben iyiyim support olarak da. Aynen çok da gitmene izin vermiyor. Ben çok iyi supportum aslında Görkem. Mesela şey yaptım. Mesela bir ağaç skillim var benim Görkem. Ağacı deviriyorum ya. Bana direkt odunları veriyor. Bir daha parçalamakla uğraşmıyorum. Direkt ağacı devirdiğimde ağacın odunlarını bana veriyor. Mesela o tarz skill'ler açtım ben. Ne saçmaymış lan? Skill mi saçma? Puan vermemesi mi?
Ses, ses deneme ses.
Geliyor geliyor sesin geliyor.
Demin bir internet koptu, onu denedim.
Ha, tamam. Şu an iyisiniz.
Tamam rahat öldür ya, internetin var.
Abi ben ölüyüm zaten.
Pardon.
Şey diyeceğim.
İnfom var, infom var, infom var.
Ay. Cem kime bırakıyor ona göre.
Aa, Cem de mi öldü? Cem.
Kardeşim ben sana bırakayım.
Update gelir belki ya.
Tamam. Arkadaşlar Serkan ve Gaye şerefsiz. Bir de yetmediler.
Bana bıraktı ama sen
Bir de yetmediler.
Allah bak.
Bir de yetmediler. İkisi birden gittiler Burak'a. Biri de gitmedi yani. Gangbang yaptılar çocuğa. Ağzına burnuna vurdular çocuğun.
Söz alabilir miyim?
Ben önce Gaye'yi asıyorum.
Kardeşim.
Teşekkürler.
Offline değil.
Hayır, söz alabilir miyim?
Gaye
Bir saniye, bir dakika. Önce ben
Offline ile online'ı farklı. Normalde bizim girdiğimiz kısım online kısım ya. Mesela benim geçen gün internetim kesildi Görkem, oyundan attı beni. O ilk en üstteki play kısmı online. Onun bir altındaki offline.
aldım.
Bir şey diyeceğim. Ben şeydim bu arada.
Ha.
Polistim. Ve Tikus'u tutacaktım.
Ha. Ha.
Ya o yüzden Tikus'a gittim. Ama Tikus öldü.
Arkadaşlar ya Gaye ya Serkan. Ben bu kadar söylüyorum.
Ben Aliço olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Ay, ben
Öncelikle.
Ya ben deliyim.
gözcüyüm. Aliço gelmedi bile.
Kim ya?
Ben gözcüyüm.
Ben deliyim galiba.
Gelmedi bile Aliço.
Ben
Ben Gaye'ye oy verdim bu arada.
Ya Ali
Beni asmayın.
Gaye şu an
Ben söyleyeyim.
bence de Gaye'dir bu arada.
Ben çok kararsızım şu an.
Ben değilim çünkü de.
Ben çünkü provokatörüm.
Konuş Aliço.
Benim iki oyum var. Yani bir hakkım daha kaldı.
O sen de ölene kullandın Allah Allah.
Gaye'ye buradan
Acaba
Evet, Tikus'a kullandım çünkü
yazıklar olsun diyorum.
Gaye
Tikus ya da Aliço yalan söylüyor bence.
Gaye oy vermek yerine öldüre basmış olabilir misin?
Gaye yazıklar olsun.
Ya yemin ederim, yemin
Tolga satıyor.
Sen sen tıpış
ederim provoke ettim ya. Yemin ederim.
Aynen ya.
tıpış Buratikus'a doğru.
Büyük ihtimalle Görkem onu şey yaparlar. Oyuna bir güncelleme gelir büyük ihtimalle. Onu değiştirirler bence. Öyle bırakmazlar.
Arkadaşlar ben iyi gözcüyüm.
Vallahi açıkça söylüyorum. <chuckles>
Ben iyi gözcüyüm ve Gaye'ye oy verdim.
Bence Gaye arkadaşlar.
Gaye'den sonraki şüphelim de Serkan'dır bu arada.
Yapma, yapma, yapma.
Hakkınızı helal edin. Bir masum astınız. Teşekkürler.
Gitti.
Tüh ya, üzüldük biraz.
O zaman Serkan.
Ay manyak, niye bana suç atıyorsun o zaman? <chuckles>
O zaman Serkan.
Üzüldük biraz.
Ben ölürsem Serkan biliyorsunuz.
Gitti.
Ay, teşekkür ederim.
Aynen.
Öldün zaten. İki tane kırmızı var oyunda, onu unuttular. Oyunda iki tane kırmızı var. Ali şu deli zaten hiçbir şey yapamaz. Aynen aynen, Rust gibi olabilir. Ya ben çok fazla hayvan gördüm Görkem. O kırsal çöl bölgesine geçtim ben. Fil var, mamut var, jaguar var, zebra var. Bir sürü hayvan var. Yeni hiç görmediğimiz hayvanlar var.
Ne haber Nemo?
Ne haber Didem?
Ay ay. Neyse.
<laughs> Size yazıklar olsun. Köyün delisine böyle mi davranıyorsunuz?
Oyun bitti.
Nasılsın Didem?
Ya gene çok güzel kazandırdık ya.
Kardeşim çözen adamı erkenden öldürüyorlar.
Abi, Ben artık normal olmak istiyorum.
Aha.
Lütfen. Bana doktor falan verin.
Bu arada temizlikçi ya da suçlayıcı hiç gelmedi. Onlar çok zevkli ya. Keşke gelse onlar.
Aynen, temizlikçiyle suçlayıcı.
Rolleri bir sıfırlıyorum.
Çakaca ben başta aldığımda çok mutlu oluyorum. <laughs> Çünkü oyun başı sürekli 10 saniyem var.
Ama oradan anlamalıydık ya.
Fili ben öldürüyorum ya. Öldürdüm. Jaguar'ı falan da öldürdüm. Boğayı moğayı öldürdüm.
Ben söylemiştim Serkan'da diye ama. Neyse.
Aynen işte.
Fotoğraflarını attım hatta şeye. Şeydeki gruba. Sefa'nın Discord'da foto paylaşımda var.
Bombalarımı diziyordum <laughs> sakin sakin.
Hande sustuğu zaman net katil oluyor ya. Hande'nin şeyi belli oldu yani.
Kesinlikle ya.
Hande yine kötü. Hande yine kötü dedektifti bu arada.
Hande ya böyle deli gibi savunacak ya da böyle sus pus olacak.
Hayır,
o zaman
Hande'yi
infom yok yani.
Katılımcıları tekrar tanıtayım. Bir dakika, bir dakika. Katılımcıları tekrar tanıtayım. Sevgili Aliço, bir tanıt kendini.
Ha, yapıyor muyuz?
<laughs>
<laughs> Ben sadece salakça güleyim dedim. Merhabalar.
Ben seni soundpad'le tanıtırım.
Yok hayır, sen sus.
Sen dur, soundpad kullanma, dur. Çok karışıyor.
Ben Aliço. Çeşitli yerlerde yayınlar, içerikler, o tarz şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Bu son zamanlarda sadece çalışıyorum. Bu yüzden bu içerikleri göremeyebilirsiniz. Ama en yakın zamanda yeniden doğuyorum. <laughs> İnşallah buna da hala inanırsınız.
Erkeklerde doğum bir hafta sürüyor. <laughs> Devam ediyor doğmaya.
Benim 1,5 oldu abi. Biraz olgun da ama şey değil yani. Böyle.
Tamam Aliço, tamam çok uzatma. Sevgili Cem, kendini tanıtır mısın?
Çok uzatma.
Herkese merhaba, ben Cem. Yaklaşık bir senedir yayıncılık yapıyorum. Elimden geldiği kadar ben de doğmanın eşiğindeyim. Bilmiyorum ne kadar olacak ama böyle bir ekibe daha bugün katıldım.
Allah doğrusu.
Beni aralarına kattıkları için çok teşekkür ediyorum. Hepsini de buradan kucaklıyorum. Ama uzaktan olduğu için bu kadar. Teşekkürler.
Yalakalık yapma lütfen, öleceksin diğer el. Evet.
Biliyorum abi ya.
Halkın tuzakçısı Tikus.
Nasıl dedim, ilk elde öleceğim yine.
O tam olaraktan benim. Ben de Burak. Yaklaşık 4 yıldır yayın yapıyorum. Ben toprağdan doğdum.
<laughs>
Ölmeye doğru gidiyorum. Toprak oldum falan.
Hayır.
Öyle devam.
İsa.
Evet, ben de buraların maviş Survivor'ı İsa. 13 aydır yaklaşık ben de yayıncılık yapıyorum. Güzel bir ekip kurduk bence. Küçük de olsa. Eğlenceli yayınlarımızı hepinizi her zaman bekleriz arkadaşlar.
Ya partner olursam Arcade Party ekibi kurarız da işte olamıyoruz arkadaşlar. Sıkıntımız o.
Olalım be.
Sevgili Hande.
Partner olalım evet.
Sen YouTube'dasın, sen sus.
Ben de dolandırıcıyım zaten biliyorsunuz, bunu söylememe gerek yok galiba.
Değilim, değil.
Biliyoruz.
Neyse evet, ve Hande işte yaklaşık 8 aydır falan yayın yapıyorum galiba. Yani bu ekibi de gayet çok seviyorum ve gayet eğlenceli bir ekibiz bence.
Evet.
Ve bence böyle arada devam edelim bunlara. Teşekkür ediyorum.
Edeceğiz. Başka
Hande'nin E'sini küçük yazdım anne, farkında değil mi onun?
Sevgili Gaye.
Merhaba. Ben Gaye.
Kötü bir espriydi.
Merhabalar.
6 aydır ya da. Geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Sevgili Fax 88 takip etmiş, teşekkür ederiz. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim takip için.
Just chatting yapıyorum. Arada FPS shooter oynuyorum. Bu ekibi çok seviyorum. Hepsi canım.
Arada da tır sürüyor bu arada.
Efendim? Duymadım.
Arada da tır sürüyor bu arada.
Ha evet, arada tır sürüyorum. Bayağı sık ama yani.
Gaye bu arada bir ara beraber tır sürelim.
Olur.
Ben de istiyorum.
Hep beraber tır sürüyoruz.
Tamam, konvoy.
TC
Ünlem Arcade Party yaparak buradaki tüm yayıncı arkadaşlarımızın linklerine gidebilirsiniz.
Aa.
Hepsini tek tek takip edip benden de her gittiğinizde selam söylerseniz çok da memnun olurum.
Hadi başlayalım.
Bu yayıncı canımların yanında sevgili sevgilim var.
Merhaba.
Sonra sevgili Serkancım var.
Selamlar.
Sonra sevgili Didemcim var.
Merhaba.
Sevgili Çakacakçım var.
Merhaba.
Ve canım Ezgi var.
Merhaba. Bir an dedim ki yayıncıları bufflayıp bizi unutacak dedim ki hemen oradan kurtardım. Tebrik ediyorum ya.
Ben de her seferinde bu şeyi fake'i yiyorum.
Yürü be.